Koştu. Tabii opera bitti. Kadın söyledi aryasını çekti. Trakya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın organize ettiği, gönül vererek organize ettiği, tamamıyla gönüllü e, esaslarına dayanaraktan bir masterclass yapmayı. Çünkü pandemide çok şansımız olmadı bir araya gelmek için ve biz de orkestra şefleri için orkestrayla birlikte bir masterclass yapma kararı aldık ve çok da güzel gidiyor. Yaklaşık yirmi kişi var. Çeşitli seviyelerden orkestraları olan, hatta orkestralarda genel müzik direktörü olan şefler de var. Şefliğe merak edenler nedir diyenler de var. Orkestranın içinden çıkan şefler de var. Böyle koyu diyeyim, yoğunlaştırılmış bir şekilde bir beş gün geçireceğiz. Ve orkestra şefliğinin daha önce hiç kimsenin aklına gelmeyen böyle, nasıl diyeyim size, püf noktalarını gayet açaraktan masaya o püf noktalarını nasıl ele geçiririz, nasıl sağlarız, nasıl anlarız, büyük şefleri seyredip onların sırrı neydi, İyi şefler, kötü şefler, nesi iyiydi, nesi kötüydü, tamamıyla hiç e, bir kompleks olmadan herkesin herkesin seviyesinin beraber tartışabildiği, hiç bilenin çok bilene bile bir şeyler söyleyebildiği, katkısı olabildiği, çok güzel sinerjisi olan bir masterclass yapıyoruz.
Ee, Orhan Hoca'ya çalışmak müthiş bir deneyim. Ee, zaten teke tek dersler müthiş verimli oluyor. Bunun yanında bir de orkestrayla bizim prova alabilmemiz müthiş bir şans. Hem bunu deneyimleyebiliyoruz hem de çok detaylı burada çalışmalar yapıyoruz. Harika.
Şu an e, Aydın Doğan Güzel Sanatlar Lisesi'nde klarnet öğrencisiyim. Geçtiğimiz Mayıs ayında e, Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı'nda yarı zamanlı art bölümünden mezun oldum. Ve e, iki enstrümanla birlikte şefliğin ne olduğunu merak edip Orhan Hoca'nın bu etkinliğine geldim. Bu şekilde orkestra ile beraber çalışma fırsatımız oluyor. Ben pasif katılımcıyım. Şu an arkadaşlarımı gözlemliyorum, orkestrayı gözlemliyorum. Kendimi geliştirmek için bir şeyler yapmaya başladım yani.
Türkiye'deki birçoğu orkestra şefliği masterclasslarından çok daha verim alabileceğimiz bir noktada gerek orkestra provaları, gerek ensemble provaları, gerek orkestra şefliğine gönül vermiş arkadaşlarla Edirne'de buluşmak çok çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz elbette.